Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ağaçlarımıza sürmek üzere hazırladığım kireç ve bordo bulamacıyla birlikte bir karışım. Bunları ağaçların gövdelerine süreceğiz. Güneş yanığından ve bir takım bakteriyel hastalıklardan korunması amacıyla bunları ağaçlarımıza her sene e, sıcakların başlamasıyla birlikte uyguluyoruz. Şimdi bunu size ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bu bordo bulamacı arkadaşlar. Evet, bir torba yaş kirecimizi kovaya döktük. Bir miktar bordo bulamacı ilave ediyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi su ilave edip bunu karıştıracağız. Tamam. Evet, yarı yarıya su ilave ettim. Oldu galiba.
Evet, tamam o.
Evet arkadaşlar, karışımımız hazır. Şöyle boza kıvamında karışımımızı hazırladık. Şimdi ağaçlarımıza sürmeye gidiyoruz.